Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tek renk bir model yapıyorum. Çok şık bir model hanımlar. E, modelim ip kopmadan yapılıyor. Böylelikle de aslında hemen e, başlayıp bitirebileceğiniz bir model. Umarım modeli beğenirsiniz. Ben sarı tercih ettim ama istediğiniz renkle yapabilirsiniz hanımlar. Ben bugün Altın Başak üç yüz kırk yedi numara sarı kullanıyorum. Dediğim gibi istediğiniz her renkle yapabileceğiniz bir model. Ayrıca beyazla örerseniz kenar danteli olarak da yapabileceğiniz bir model. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum hanımlar. Bir de beni ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olup destek verirseniz çok memnun olurum. Bundan sonra beni takip etmek isterseniz elişi emek ister Instagram adresim, oradan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca beni takip edebilirsiniz. Evet, isterseniz hemen modelimize geçelim. Bakalım sarıyla nasıl olacak. İlk olarak yirmi üç tane zincirle başlayacağım hanımlar. Bunu gördüğünüz gibi ipimi önce şöyle bir yuvarlak yapıyorum. Bu yuvarlağın içinden geçerek ilmeğimi alıyorum ve başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Özellikle sayıyorum ki yabancılar e, kanalımı izliyorlar. Onlar da ben sayarken anlasınlar diye arkadaşlar. Şimdi hemen başını bir kez doluyoruz. Buradan üç tane zincir bırakacağım. Dördüncü zincire batıyorum. Bakın ilmeği aldım. Şimdi önce bir tanesini, sonra ikisini, sonra ikisini çekiyorum. Başını doladık. Hemen yandaki zincire geçtik. Yine aynı şekilde önce bir tane, sonra iki, sonra ikisi. Böyle yan yana dört tane trabzan yapacağım buraya. Her defasında yandaki zincire batıyorum. üç oldu. Bir kez daha başını dolayıp devam ediyorum. dört tane trabzanım oldu. Şimdi ara kelebeğimi yapacağım. Burada dört tane zincir çekiyorum. Başını dolamadan batıyoruz hanımlar. bir, iki, üç zincir bırakıyorum. Dördüncü zincirime başını dolamadan battım. İlmeği aldım. Kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir. Başını doluyorum bu defa. Burada üç tane bırakıp dördüncüye batıyoruz. Ve yine trabzanla batıyorum.
Yan yana dört tane trabzan yapacağım hanımlar. Bakın ortadaki kelebeğimizi yaptık. Şimdi her defasında başını doluyoruz. Yandaki zincire batıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Başını doluyoruz yandaki zincire. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde yan yana dört tane trabzan yapalım. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Başını bir kez dolayıp burada aşağıda üç tane zincir bırakıp dördüncü zincirime batıyorum. Önce bir, pardon, sonra iki, sonra iki olarak yine trabzan yaptık ve sonda bir tane kutu yaptık. yedi tane zincir çekiyorum ve dönüş yapıyorum hanımlar artık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi çevirdik. Başını doladık. Trabzanın üzerine trabzan yapıyoruz. Şimdi burada şu bir kutularım hep böyle devam edecek. Hemen yanında bu dört trabzanım hep devam edecek. Araya geldiğimde kelebeklerimi yapacağım. Bu tarafta çiçeğimi yapacağım kısım olacak. Bu taraf, bu taraf havlumu dikeceğim kısım olacak arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi dört tane trabzanın üzerine hemen dört tane trabzan yapıyorum. Bir kez doluyoruz, batıyoruz. Bir kez doladık, hemen yanındakine battık. Şimdi kelebeğim için önce bir yuva hazırlamam gerekiyor. yedi tane zincir çekip karşıya geçeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başını bir kez doladım ve buradaki ilk trabzanıma batarak önce bir, sonra iki, sonra iki olarak bakın trabzan yaptım. Şimdi buraya sekiz tane zincir çekerek bir yuva yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Başını dolamadan direkt ilk trabzanın tepesine bakın şuraya kapatıyorum. Şöyle bir yuvamız oluştu. üç tane zincir çekiyorum. Çeviriyorum işimi. Başını doladım. Bu yuvanın direkt içine şöyle batıyorum. Önce bir tanesini, sonra ikisini, sonra ikisini çekerek trabzan yapıyorum. Başını doluyorum yeniden aynı yere. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde yuvanın içine tam on bir tane trabzan yapacağım. Yalnız baştaki üç zincirimi saymıyorum. Sadece trabzanlarımı sayıyorum hanımlar. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi on birinciyi de içine yaptım. on bir tane trabzan. Başını dolayıp hemen trabzanımın tepesine batıyorum. on ikinci trabzanımı da bakın bunun üzerine yapıyorum hanımlar. Toplamda on iki tane trabzanım, on ikiyi bunun üzerine yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekip yine kelebeğimin orta kısmına yedi tane yapmıştım biliyorsunuz. üç tane kenarda bırakıp dördüncüye batarak kapatıyorum. Yine kelebeğimizi oluşturuyoruz. Tekrar dört tane zincir. Başını bir kez doladık. Buradaki dört trabzanın üzerine dört tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. üç tane zincir çektim. Buradan dördüncü zincirime, yani tam ortasındaki zincire batıp trabzan yaptım. Arka kısımdaki kutularımızı yaptık. üç zincir başını dolayıp hemen dördüncü zincirine batıyorum. Yani ortalayıp batıyorum. Kutularımız bu şekilde. Dönüşlerim yedi tane zincirdi. dört, beş, altı, yedi. Çeviriyorum hemen. Tekrar bu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Başını dolayıp trabzanların üzerine battık. Yan yana dört tane trabzanımı yapıyorum. Kelebeğimi karşıya geçebilmek için yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başını doladım. Hemen şuradaki ilk trabzanına batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektik. Yine buradaki trabzanlara yan yana hiç atlamadan batacağım. dört tane trabzan yapacağım hanımlar. Bakın üç, dört. Şimdi üç tane zincir çektim. Ya, ya da iki tane de çekebiliriz burayı. iki tane zincir çektim. Başını doladım. Hemen öndeki trabzana batıp trabzan yapıyorum. iki tane zincir çektim. Başını doladım. Hemen öndeki trabzana bakın trabzan yapıyorum. Her defasında iki zincirimi çekiyorum. Bir öndekine batıyorum ve trabzan yapıyorum.
bir, iki, başını doladık ve hemen öndekine battık. Böyle kalan trabzanlarımın üzerine tek tek batacağım. Aralara da hep iki tane zincir çekeceğim. Tam sekiz tane trabzanım oluyor hanımlar burada. Böyle devam ediyorum bakın. Trabzanlarım da aynı. Şöyle önce bir tane, sonra iki, sonra iki çekiyorum. İki tane zincir, başını doladık. Sondakine de battık. Şimdi şu başta dört tane trabzan yapmıştık. Ondan sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane trabzanımız oluyor. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim, çevirdim işimi. Bu tarafa doğru geri geleceğim ve bu, e, sırada ayrıca çiçeğimi de bitirmiş olacağız hanımlar. altı tane zincirimi çektim. Başını üç defa doluyorum burada tığımın. Hemen ilk yuvasına batıyoruz. Önce bir tanesini, sonra ikişerli yukarıya doğru çıkıyoruz. Trabzanımı yaptım. üç tane zincir çekiyorum. Başını bir kez dolayıp bakın bu defa şuradaki yuvayı düşünün. Büyük trabzanıma içine, yuvanın içine batarak böyle küçük trabzanlar yapıyorum. Bir kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir kez doladık, battık. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Buraya tam on tane trabzan yapacağım hanımlar. bir, iki, üç oldu. Şöyle tutayım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane trabzanımı yaptım. Az önce battığımız yuva değil, ikinci yuvamız, yani bir öndeki yuvaya başını dolamadan düz bir şekilde batıyorum, kapatıyorum hanımlar. Bakın şöyle. Şimdi ikinci yuvadayım. altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç defa tığıma doluyorum. Yine bundan yapacağız. Bir öndeki yuvaya geçiyorum.
Önce bir tanesini, sonra ikisini, sonra ikisini, ikisini, ikisini çevirerek büyük trabzanımı yaptım. üç tane zincir çekiyorum. Başını bir kez dolayıp bu trabzanın içine on tane küçük trabzan yapacağım. Aynen az önce yaptığımız gibi. iki, üç, dört. Sizlere zaten yavaş bir şekilde gösterdiğim için azıcık hızlandım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on taneden sonra bakın az önce battığım değil, hemen bir öndeki boş yuvaya başını dolamadan batıp kapatıyorum. Şimdi yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç defa başını doladık. Hemen öndekine battık. Önce bir, iki, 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 iki olarak çektik. Üçüncü kez bunların aynısından yapıyorum. üç zincir, başını bir kez dolayıp büyük trabzanımın içine buraya yuvaya on tane trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Ee, yeni başlayan arkadaşlarımızın kafası karışmasın diye arkadaşlar videoyu kapatmadım. Ee, sizlerle beraber örüyoruz. Eminim sizler de örüyorsunuzdur. İstediğiniz e, yerde videoyu durdurma şansınız var hanımlar. Videoyu durdurup işi tamamlayıp tekrar benimle beraber devam edebilirsiniz aslında. Şimdi burada on tane trabzanımı yapınca başını dolamadan hemen bir öndeki yuvaya şöyle batıyorum, kapatıyorum. Yeniden altı tane zincir. üç kez başını doladım. Bir öndeki yuvaya yine önce bir, sonra ikişerli çıkarak büyük trabzanımı yaptım. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Başını bir kez dolayıp on tane trabzan yapıyorum yine. Artık son e, trabzanlarım bunlar. Çiçeğimiz bitiyor.
sekiz, dokuz, on. Bakın on taneden sonra hemen öndeki yuvaya, yani son yuvam aslında, yine başını dolamadan kapatıyorum. Evet, burada dört tane çiçeğimin yaprağı oldu hanımlar. Şimdi devam ediyoruz aşağıya doğru. Burada üç tane zincir çekeceğim. Başını bir kez dolayıp trabzanların ilkine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki yapıyoruz trabzanlarımızı. Başını dolayıp hemen yanındakine. Başını dolayıp hemen yanındakine. Yine başını dolayıp hemen yanındakine batıyorum. Kelebek kısmına geldik. dört tane zincir çekeceğim. Şuraya tam ortaya dördüncü zincirime batıp sık iğne ile kapatıyorum. Yani başını dolamadan batıyorum. dört tane zincir, başını dolayıp buradaki arka kısımdaki dört tane trabzanı da örüyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi üç zincirimizi çektik. Başını bir kez doladık. Burada ortadaki zincire batarak trabzan yaptık. Kutumuzu tamamladık. İlk çiçeğimizi böylelikle tamamladık hanımlar. Şimdi hemen ikinci çiçeğimize başlıyoruz. İkinci çiçeğime başlarken hanımlar aynı şekilde burada yine yedi tane zincirle döneceğim. Çeviriyorum. Başını dolayıp hemen trabzanların üzerine önce bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi yedi tane zincirle karşıya geçeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başını doladık yine. Hemen öndeki dört trabzanın üzerine dört trabzan yapıyoruz. Bakın şöyle. bir, iki, üç, dört. Şimdi üç tane zincir çekeceğim. Çeviriyorum. Yine bu tarafa doğru gideceğiz. Yani çiçeğimizin tarafına değil, yine diğer tarafa doğru bakın gideceğiz. bir, iki, üç, dört tane trabzan. Arasının kelebeğini yapıyorum. Burada dört tane zincir çekiyorum. Dördüncü zincirime, yani tam ortaya batarak kelebeğimi yapıyorum. Tekrar dört zincir, başını dolayıp sondaki dört trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi üç tane zincir, başını dolayıp sondaki kutumuzu yapacağız hanımlar. Burada üç taneyi bırakıp dördüncüye batıyorum. Yani ortasındakine batıyorum. Sonra trabzanımı yapıyorum. Kutuyu yaptık. Tekrar yedi tane zincirle dönüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çevirdik. Başını doladık. Hemen buradaki dört taneyi yapıyorum. Burayı artık öğrendik. Her e, geldiğimizde arka kısma önce bir kutu yapıyoruz. Sonra dört tane e, trabzan yapıyoruz. Sonra kelebeğimizi yapıyoruz. Şimdi kelebeğimde az önce dörder zincirle geçip kelebeğimi e, yapmışsam şimdi yedi zincirle karşıya geçeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir kez başını doladım ve ilk trabzanına bakın şuraya batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Şimdi hanımlar ilk çiçeğimizi bitirdik. Aşağıya doğru indik. Tekrar bu tarafa doğru, tekrar bu tarafa doğru. Yani çiçeğimi bitirdikten sonra bakın burada bir, iki, üç sıra bunu yaptım. Aynı şekilde gidip geldik. Şimdi dördüncü sıradayım ve tekrar yeni bir çiçeğe tam şurasından başlıyorum. Buraya yuvayı oluşturacağım. Bakın önce trabzanımızı yapıp sonra sekiz tane zincirle batmıştık. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Önce trabzanımı yaptım. Şimdi sekiz tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şuradaki ilk trabzanla başını dolamadan batıp kapatıyorum. Başını dolamadan batıyoruz burayı, yuvayı yaparken. üç tane zincir çekiyorum, çeviriyorum. Başını bir kez doluyorum. Şimdi bu yuvanın içine az önce yaptığımız gibi on bir tane trabzan yapacağım hanımlar. on ikinci trabzanımı da e, şu trabzanın üzerine batacağım. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir taneyi içine yaptım. Başını dolayıp trabzanın üzerine de on ikinciyi batıyorum ve tekrar arka tarafa doğru devam edeceğiz. dört zincirimi çekip tam ortaya batıyorum. Kelebeğimi oluşturuyorum. dört zincir çekip başını doluyoruz. Trabzanların üzerine trabzan yapıyoruz. Evet, şu şekilde dört tane. Şimdi bir, iki, üç zincirle hemen ortasına başını dolayıp battım. Trabzanımı yaptım. Tekrar yedi tane zincir. Benimle beraber örüyorsanız eğer hanımlar kolay bir şekilde başlayacaksınız inşallah dantelinize. E, havlu kenarı olarak da gayet e, cici bir model. Dediğim gibi isterseniz kenar danteli olarak da yapabilirsiniz modeli. Şimdi dört tane trabzan yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip şuradaki ilk e, trabzanın üzerine trabzanımı yaptım. Şimdi hanımlar başını doladım, yandakine battık. Başını doladık, yandakine battık. Ve yine başını doladık, yandakine battık. Tam dört tane trabzanımızı yaptık. iki tane zincir çekiyorum. Hemen yandaki trabzana hiç atlamadan. iki tane zincir çekiyorum. Hemen yandakine atlamadan. Böyle devam edeceğim. Şimdi küçük bir ekleniş kısmı var. Sizlere ekleniş kısmını gösterebilmek için aynı şekilde devam ediyorum hanımlar. Buraları zaten ilk çiçeğimizde görmüştük. İki zincir çekip hemen yandaki trabzanına batıyorum. Atlamadan sekiz tane trabzanı yapıyorum. Bir tane kaldı. bir, iki zincirimi çektim. Sonuncuya da battım. Evet, sekiz taneyi de yaptık böylece. Şimdi hanımlar burada küçük bir ekleme yapacağım. Eklemem çok kolay. Bakın, bir önceki yaptığımız çiçeğin şu uç kısmındaki ilk trabzana batıyoruz. Başını dolamadık. Hemen uç kısmına battım. Kapattım. Çevirip İlk yuvaya girdik ve tekrar tepesindeki şu uzun trabzanları yapmaya başlayacağız. Önce buraya ekledim, sonra iç kısmına girdik. Şimdi altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başını üç defa doluyorum. Aynı yere batıyorum. İlkini aynı yuvanın içine batıyoruz. Diğerlerini hep bir öndekine batıyoruz hanımlar, unutmayın. Tekrardan yapmaya başladım. Büyük trabzanıma on tane trabzan yapacağım. Ve üst kısmını yapmaya başladık. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane trabzan yapınca hemen bir öndeki yuvaya başını dolamadan batıp kapatıyorum. Ve burada altı tane zincir çekiyoruz. Başını üç kez dolayıp bir öndeki yuvaya yine büyük trabzan yapıp daha sonra da küçük on tane trabzanımı yapmaya başlıyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi model böyle devam ediyor. Şu üst kısmını özellikle de sizlere hiç e, kamerayı kapatmadan göstermiştim. Yine aynı şekilde buraları <clears throat> tekrar sona kadar devam ettireceğim. E, ve bitirdikten sonra tekrar üç tane bakın ara yapıp, yani şurayı bitiriyorum. bir, geliyoruz iki, geliyoruz üç ve en son dördüncü sırada tekrar bir sonraki yuvayı yaparak yeni bir çiçeğe başlıyoruz. Evet, e, gördüğünüz gibi modelime ben birazcık daha devam edeceğim. Modelin ayrıntılarını sizlere verdim. İsterseniz videonun başına doğru biraz sarıp oradan tekrardan izleyip devam edebilirsiniz hanımlar. Bir tamamlayayım şurayı, tekrar göstereyim sizlere. Evet hanımlar, modelimiz böylece devam edecek. Ben biraz ilerledim, gördüğünüz gibi model daha da bir ortaya çıktı. Çok şık bir model oldu gerçekten. Umarım sizler de beğenmişsinizdir modeli. Modele yavru horoz ibiği modelini verdim. Daha önce bir horoz ibiği modeli yapmıştık. Çok da sevilmişti. Bu modeli görünce hemen o e, eski yaptığım model geldi aklıma. Gördüğünüz gibi e, tek renk bir model ve kolay bir model. Bugünkü modelimiz. Yapacak herkese kolaylıklar diliyorum hanımlar.
Beni ilk defa izlediyseniz kanalıma abone olup destek verirseniz memnun olurum. Ayrıca Elişi Emek İster Instagram adresinde sizleri bekliyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.